Podcast Dinle.
Podcast Dinle'den herkese merhaba. Ben İlknur Yılmaz. Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkanı Genç Osman Killik'le birlikteyiz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Öncelikle geçmiş olsun diliyorum. Yapılan saldırıdan dolayı siz de buradan önce il başkanlığına uğradınız.
Evet, bizim için üzücü bir olay tabii. Olayın aydınlatılmasını bekliyoruz. Emniyet birimlerimiz yoğun bir çaba içerisinde. Gece böyle bir olay tezahür etti. Bakalım biz de ayrıntılarına ulaştıktan sonra süreci nasıl takip edeceğimizi ona göre karar vereceğiz.
Tekrar geçmiş olsun. Biz sizinle bugün Z kuşağını konuşacağız. Türkiye seçime gidiyor. Başlıyorum sorularım hazırsanız.
Tabii ki bekliyorum, buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı Partisi olarak genel seçimlere hazırlanıyorsunuz. Seçime sayılı günler kaldı. 5,5 milyon genç seçmen ilk kez sandığa gidecek. Siz parti olarak genç seçmenlere ne vaat ediyorsunuz?
Öncelikle şunu söyleyerek başlamak istiyorum. Tabii Türkiye'de toplam seçmenin neredeyse %10'una 11'ine tekabül ediyor ilk defa oy kullanacak genç seçmenler. Eski baraj sisteminde bile tek başına baraj aşabilecek bir oranda ilk defa oy kullanacak seçmen sayısı dünyadaki siyasi tarihler içerisinde çok nadir yakalanan bir oran. Türkiye genç bir nüfusa sahip. Bunun da avantajları var işte, tabii böyle durumlar yaşanıyor. Ve bu insanların tamamı Recep Tayyip Erdoğan'ın iktidara geldiği günden veya daha sonrasında doğdular. Ondan dolayı siyasi bir figür olarak Recep Tayyip Erdoğan dışında bir yönetici hatırlamıyorlar. Başlarında Recep Tayyip Erdoğan vardı. Onun kurduğu eğitim sisteminde, onun yönettiği ülkede yetiştiler ve bugün verdikleri reaksiyon onun eğitim sisteminden, onun kurduğu ülke, onun yönettiği ülkeden tam tersi bir istikamette olma yönünde. Yani gençlerin çoğunluğu, özellikle ilk defa oy kullanacak genç seçmenlerin çoğunluğu muhalif. Bu çok önemli bir tespit. Bunu AK Parti iktidarı da kabulleniyor. Tüm Türkiye'deki siyasi analiz yapanlar da bunu söylüyorlar zaten. Tabii ki biz bu seçmenlerin oyunu almak istiyoruz. Nasıl almak istiyoruz? Öncelikle onlara şunu söylüyoruz. Yani 20-21 yıldır bu ülkeyi yöneten bir iktidar var ve sizin hemen hemen hayatınıza tekabül ediyor. Bu iktidar artık yaşlandı. Yani iktidar dönemi olarak dünyada 20 yıllık iktidarlar çok görülmez demokrasi tarihlerinde. Bu iktidar artık yaşlandı ve size yeni bir şey vaat edemiyor. Yani bugün vaat ettikleri de aslında bir seçim önce vaat ettikleriydi. İki seçim önce vaat ettikleriydi. Hiçbir yeni vaatleri ve söylemleri yok. Türkiye'yi geleceğe hazırlama, sizin istek ve taleplerinizi karşılama noktasında yeni bir şey de sunamazlar. Çünkü tükendiler. Size bir şey vaat etmiyorlar. Biz yepyeni bir iktidar olarak, aynı sizin gibi genç bir iktidar olarak yeniden bu ülkede iktidara geldiğimizde yepyeni ve yenilenmiş bir kadroyla ülkede başka bir yönetim bu anlayışı devralacak ve göreceksiniz ki aslında sizin yaşamak istediğiniz, sizin aslında kalmak istediğiniz ülkede çok daha güzel günler gelecek. Tabii biz bunun için ne yapıyoruz? Öncelikli olarak partinin gençlik kolları olarak partimizin üst yönetimlerine brief veriyoruz. Çünkü biz de aynı yaş kuşakları içerisindeyiz. Partimizin gençlik kollarındaki pek çok arkadaş aynı sorunları yaşayarak akranlarıyla beraber yetiştiler bu ülkede. Ve diyoruz ki gençliğin böyle böyle problemleri var. Yani birazdan zaten ayrıntılı pek çoğuna değineceğiz. Böyle böyle problemleri var. Bu konularla ilgili partimiz şöyle çözüm önerileri sunarsa, çünkü ben de aynı sorunun mağduruyum ve partimiz bu soruna şöyle çözümler getirirse bu insanların oylarını alabiliriz. Bu insanların taleplerine karşılık vermiş olabiliriz diyoruz. O anlamda çok kapsamlı, ortak politikalar mutabakat metninde de çok kapsamlı vaatleri var.
Ve birebir bunlar aslında gençlerin ifade ettiği sorunlardan bizzat gençler tarafından kaleme alınarak oluşturuldu. O yüzden de bu konuda çok iddialıyız.
Podcast dinle.
Bir diğer konuda tartışmalı konulardan biri de eğitim. Eğitimde fırsat eşitliğini sağlayabilecek misiniz? Taşra'daki bir öğrenciyle İstanbul Nişantaşı'ndaki bir öğrenci aynı eğitime erişebilecek mi?
Evet, yani aslında genel başkanımızın da en çok üzerine durduğu konulardan bir tanesi neoliberal politikaların Türkiye'de yarattığı adaletsizlik. Bu sadece eğitimde değil, sağlık sisteminde, gelir adaletsizliğinde. Türkiye'deki gelir dağılımı dünyadaki en adaletsiz gelir dağılımlarından bir tanesi. Yani nüfusun çok az bir dilimi toplam sermayenin çok büyük bir kısmını yönetiyor ve bu belli bir kısımda çok büyük bir yoksulluğa da sebep oluyor. Yani belli bir yerde kümeleniyor toplumun serveti ve o kümelenenler aslında toplumun çok az bir kısmı. Biz bunun yarattığı sıkıntılardan bir tanesi de işte eğitimlerdeki fırsat eşitsizliği. Sadece bu maddi konulara dayanmıyor. Eğitimin içini boşaltmalarından dolayı, liyakatli insanları görevlerden uzaklaştırmalarından dolayı otomatik olarak devlet kurumlarına güven çok azaldı. Yani devletin yönettiği kurumlara güven çok azaldı. Bunun en büyük örneklerinden birini de eğitimde görüyoruz. İnsanlar çocuklarını devlet okullarına eskisi gibi güvenle ve rahatça gönderemiyorlar. Çünkü bugün öğretmen alımlarında eskiden çok basit bir sistem uygulanırdı. Öğretmen alımlarında insanlar mezun olurdu, sınava girerdi, puan neyse ona göre öğretmen olarak atanırdı. Ne yaptılar? Bu sistemden vazgeçtiler. Türkiye derecesi yapmış, 7. olmuş alanında bir öğretmen mülakatta eleniyor bugün Türkiye'de. Yani onlara değineceğiz belki ama ayrıntılı. Bu eğitimde kalitesizliği getiriyor işte. İnsanlar diyor ki yani benim oğluma, kızıma, çocuğuma eğitim verecek insan iyi bir öğretmen olduğu için değil, birilerine, bir sendikaya yakın olduğu için ya da birilerinin yeğeni olduğu için oralara geldi. Ben bu sistemde çocuğumu yetiştirmek istemiyorum diyor ve özel okullara belki maaşının çok büyük bir kısmını ayırarak özel okullara gönderiyor çocuğunu. Herkes bu imkana sahip mi? Değil. Anadolu'daki pek çok insan çocuğunu bu imkanlara sahip olamadığı için devlet okullarına gönderiyor ve özel okulda okuyan öğrenciler pek çok avantajlı bir şekilde onların önüne geçiyor. Ama biz geldiğimizde öncelikle liyakati getirdiğimiz zaman, eğitim sistemini baştan reformla değiştirdiğimiz zaman insanlar gönüllü olarak çocuklarını devlet okullarına götürecekler, gönderecekler. Anadolu'daki bir çocuk da aynı eğitimi aynı yerde alacak, aynı kalitede alacak. Nişantaşı'ndaki bir çocuk da aynı eğitimi aynı kalitede alacak. O zaman da bu adaletsizlik ortadan kalkmış olacak.
Liyakat dediniz. Dediğiniz gibi Türkiye'de en tartışmalı konulardan biri de gençlerin en çok şikayet ettiği konulardan biri de liyakat. Siz de örnek verdiniz. Ben yüksek puanla yüksek bir dereceyle üniversiteden mezun oldum. Yüksek bir puan aldım. Ancak mülakatta elendim. Benim yarı puanıma sahip olmayan biri yerleşti ama ben yerleşemedim gibi şikayetleri var gençlerin.
Evet.
Siz buna son verebilecek misiniz? Liyakat Türkiye'ye gelecek mi?
Tabii ki biz buna son verecek. Yani bu çok böyle Amerika'nın yeniden keşfi gibi çok zor bir aslında süreçte değil. Çok basit.
Evet.
Bunun sınav yöntemleri vardır. İnsanları elemek için, yani daha doğrusu insanlar arasında bir değerlendirme yapmak için yöntemleri vardır. Bunu demokratik yollarda şeffaf bir şekilde, aynı zamanda bilime dayalı hep beraber bunu gerçekleştiririz, oturturuz bu sistemi ve insanlar mezun olduklarından sonra devlette görev almak istiyorlarsa bunun için değerlendirme sınavları olur. İlla bu yazılı sınav olsun, KPSS gibi değil. Bazı alanlarda sözlü mülakat da gerekebilir. Bazı alanlarda teknik sınavlar da gerekebilir. Bunlar nasıl olacaksa insanlar o sınavlara girerler. Bunu ama şeffaf bir denetimde yapmak lazım. Yani kameralar önünde, adalet yolu açık bir şekilde, yani İnsanların itiraz yolu da açık şekilde bu sınavlardan geçerler. Puanı neyse, hangi dine mensupmuş, hangi inanca mensupmuş, hangi ırka mensupmuş, bunlar hiç önemli olmadan her bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı hiçbir kimlik farkına, ayrımcılığa tabi tutulmadan bu sınavlarda yerleşir ve liyakat aslında bu kadar basit şekilde çözülebilir. Bir tek bunun yöntemi bu torpil sistemini ortadan kaldırmak. Biz de geldiğimizde zaten bunu en büyük vaatlerimizden biri olarak söylüyoruz. Biz bu sistemi tamamen kaldıracağız. Liyakatli insanların değerlendirildiği bir sınav sonrasında görevlerine atanacaklar.
Yani dayılar, teyzeler artık bir anlam ifade etmeyecek.
Evet, dayı ve teyze olarak yani yeğenlerine belki sevgi gösterecekler. Onun dışında bir faydaları olmayacak.
Peki bilim dediniz. Bilim sizin için ne ifade ediyor?
Ya bilim benim için, yani Mustafa Kemal Atatürk'ün de en çok önem verdiği alanlardan bir tanesi olduğu için akıl, yani insanların yönlendirilmesi de inancını da şey yapacak bilim, akıl bu istikamete çizen yöntemdir. Biz akla ve bilime inandığımız sürece, dogmalara, işte olmayan şeylere yönelmediğimiz sürece, bir hamaset yapmadığımız ve bilimin bize işaret ettiği şeyin yolunda gittiğimiz sürece bu toplum anca böyle gelişebilir. Yani bunun en iyi örneği bizim iki tane vatandaşımız belki bizim topraklarımızda bulunsa o imkanlara sahip olamayacağı için Avrupa'ya, başka bir ülkeye göç ettiler ve bugün dünyadaki en büyük felaketlerden biri olan koronavirüsün aşısını buldular. Biz istiyoruz ki bizim ülkemizdeki insanlar beyinlerini bu ülkenin insanlarına, bu ülkenin topraklarına adasınlar ve burada bunları üretebilsinler. Ama biz ne yapıyoruz? O insanlara o bilim yolunu sunmuyoruz. Onların önüne daha yeni konuştuğumuz konulardan dolayı belki başkalarını geçiriyoruz. Ve bu insanlar beyin göçü şeklinde giderek başka bilim ortamlarında bu imkanlara kavuşuyorlar. Bu Almanya ekonomisini kalkındıran bir şey oldu. O iki insanın bulduğu aşı ve bulundukları ülkenin büyük bir katkıda sağladılar. Bir ülke bilimi takip ettiği zaman beyin neredeyse, bilim neredeyse ne kadar gelişmiş olabileceğini görüyoruz. İşte biz bunlardan çok uzaklaştık ve bilimden uzaklaşmak bizi bugün bu düştüğümüz bataklığa sürükledi.
Beyin göçü. Peki beyin göçündeki öğrencileri, gençleri geri dönüşünü sağlayabilecek misiniz? Bu çok önemli bir konu.
Yani bu en çok sorulan sorulardan bir tanesi bize. İnanın bu insanların hepsi zaten Türkiye'ye dönmek istiyor. Bakın o kadar güzel bir ülkede yaşıyoruz ki hep hani coğrafya derslerinde anlatılır, bazı yerlerde hamasi bir şekilde söylenir. Dört mevsimin yaşandığı bir ülkedir burası. Tarım anlamında çok değişik imkanlara, farklı farklı bir sürü şeye sahip. Ya burası o kadar güzel bir ülke ki işte yaz turizmi, kış turizmi her şey var. Bu insanlar bu ülkeyi bırakıp, yani ben bazen işte partinin oradaki teşkilatlarıyla, örgütlenmeleriyle bir yere gelmek için Avrupa'daki bazı ülkelere gidiyorum. Gerçekten hani gün görmeyen, sürekli yağmur olan, güneş görmeyen ülkeler var. Ama insanlar orada refah ve mutluluğu gördükleri için buradaki ortamı bırakıp gidiyorlar. Ve şunu söylüyorlar, yani keşke Türkiye'de buradaki demokratik ortama, buradaki akılcı sisteme sahip olsa da biz ülkemize dönsek. Yani bu insanlar Türkiye'ye seve seve dönerler. Sevdikleri insanlar burada, büyüdükleri topraklar burası. Sadece onları buraya dönecek ortamı sağlamak lazım. İşte Liyakati sağlamak lazım. Onun önüne hiç hak etmeyen birini geçirmemek lazım. Burada ekonomik özgürlüğünü sağlayabileceği bir ortam yaratmak lazım. Üretebilmesini sağlayacak ortamlar yaratmak lazım. Demokratik bir şekilde düşünüp kendini ifade edebilmesi lazım. Çünkü insanlar bir şey söylemeye korkuyor. Tweet atmaya korkuyor. Yani bunu hisseden bir insan ifade özgürlüğünün olmadığı bir noktada, yani konsere gitmesinin yasaklandığı bir ortamda genç burada durmak ister mi?
İfade özgürlüğü.
Gençliğini bir kere yaşıyor ömründe ve burada konsere gidecek önüne engel çıkartılıyor, festivaller yasaklanıyor. Yani diyor ki ben zaten hayatımda bir kere bu ortamları yaşayabileceğim. Bari gideyim bunların rahatça yaşandığı bir ülkede yaşayayım, bu ortamlardan uzak kalmayayım diyor. Biz bunları ortadan kaldırdığımızda, yani AK Parti'nin yarattığı bu baskıcı ortamı ortadan kaldırdığımızda bu insanlar emin olun koşa koşa ülkelerine dönecekler zaten. Bunu da ifade ediyorlar.
Öğrencilerin bir başka sorunu da yurt.
Evet.
Yurt fiyatları çünkü fahiş rakamlara ulaştı. Öğrencilerin yurt ve KYK sorununu nasıl çözeceksiniz, yurt ve kredi sorununu?
Yani bu öğrenciler temelinde olan bir şey ama Türkiye'de fahiş fiyata ulaşmayan hiçbir şey yok. Yani hani <laughs> öğrencilerin sadece yurtları değil, Türkiye'deki her şey bugün fahiş ve ateş pahası.
Bu hani eğitimin önüne geçiyor ya, eğitime erişimin, o yüzden çok önemli.
Evet. Evet, yani şöyle, tabii ki biz bu konuyu çok önemsiyoruz çünkü her senenin başında belki en çok bize telefon gelen konulardan bir tanesi, ya benim bir tanıdığım şu şehre gitti, orada hiç arkadaşınız var mı? Ona ev arkadaşı olsun ya da yurt bulamadık, acaba bize yönlendireceğiniz bir yer var mı gibi telefonlarla, sorularla meşgul oluyoruz. Çünkü insanlar bir bilinmezliğin içerisine gidiyorlar. Yani bir şehirde doğmuş, büyümüş, yaşıyor. Başka bir şehire yeni bir hayata başlayacak çünkü öğrenci olarak oraya gidiyor. Ve bu arayışa giriyorlar ama devletin KYK kapasitesi zaten çok yetersiz. Ve bu sene ne yaptılar? Olan yurtların üzerine hiçbir yurt eklemeden doğru dürüst 4 kişilik odayı 8 kişiye çıkardılar. İnsanlar böyle bir küçük 15 metrekare odada ranzalarda 8 kişi kalacak noktaya geldi ve yurt sorunu çözdük, kapasiteyi arttırdık dediler. Bu insani bir barınma ortamı da değil. Yani olan kapasite de zaten insancıl değil. Bizim bu konuyla ilgili çok önemli bir vaadimiz var. Genel Başkanımız da her yerde, her gençlerle buluşmasında bunu söylüyor. Birincisi, biz bir yıl içerisinde Türkiye'deki yurt sorununu çözeceğiz. Ve TOKİ'ye talimat vereceğini söyledi Genel Başkanımız. Dedi ki Türkiye'deki öğrencilerin yurt sorununu çözmeden başka hiçbir inşaat yapmayacaksınız. Tabii bugün depremzedelerin yaşadığı belli travmalar var. Öncelikle onların barınma sorununu da bir an önce ortadan kaldıracak projeler geliştiriliyor. Onlarla beraber yurt sorunu öncelikli bir sorun olarak çözüm bekliyor ve biz oraya yöneleceğiz. TOKİ'ye talimatlar vereceğiz. Türkiye'deki öğrencilere çok iyi şartlarda barınabilecekleri yurt sorununu ortadan kaldırmadan başka hiçbir inşaat yapmama talimatı vereceğiz. KYK'nın bu sorunu ortadan kaldırmasından sonra tabii ki öğrencilerin işte bir de barınmalarından sonra işte beslenmeleri, sosyal bir hayat sürdürebilmeleri için belli şartlara gerekiyor. Orada da bursla ilgili, kredilerle ilgili çok ciddi düzenleme önerilerimiz var. Asgari ücretin 3'te 1'ine yükselteceğiz burs ve kredileri. Bu çok önemli bir vaadimiz yine. Öğrencilerin de çok ilgisini çeken ve bizim aslında konuşmanın ilk başına söylediğimiz gençlerde çok ciddi bir oy karşılığı varının sebeplerinden bir tanesi. Biz bunların sorunlarını biliyoruz ve çözüm önerileri ürettikçe gençler de buraya ilgi duyuyorlar. Yani benim sorunlarımı anlayan, dinleyen, çözüm bulan parti CHP diyorlar.
KYK kredileriyle ilgili böyle güncel şeyler var. Tabii hani belki ilerleyen sorularda vardır. Mevcut KYK borçlarının da Türkiye'de pek çok problemi var. Onlarla ilgili de tabii çalışmamız devam ediyor.
Tam olarak ben de onu söyleyecektim. Yetişkin gençlerin, yani üniversite yıllarından kalma KYK borçları önlerine katlanmış faizli bir şekilde çıkıyor.
Evet.
Bu da sosyal medyada zaman zaman gündem oluyor. O borçlar ne olacak? Silinecek mi?
Tabii hani ben söylemiştim ya, biz de aslında o sorunları yaşayan gençlerden, ben KYK borçlusu gençlerden bir tanesiyim. Genel Başkanımız bir tweet atmıştı belki öğrencilere çağrı olarak. CHP iktidara geliyor, o zamana kadar borçlarınızı ödemeyin, biz size en güzel şekilde bu borçları ödemeniz konusunda yardımcı olacağız diye. Ben de o yüzden şu an ödemiyorum da borçlarımı, bekliyorum. Ve Türkiye'deki milyonlarca KYK borçlusundan bir tanesiyim.
Siz de iktidar olmanızı bekliyorsunuz KYK borcunuzun silinmesi için.
Evet, Genel Başkanımızın çağrısına uydum. Çünkü çok akılcı bir yöntem sundu Genel Başkanımız.
Güzel.
Öncelikle faizleri silme konusunda zaten aylarca bu söylemi dile getirdi.
Hı hı.
En sonunda iktidar buna mecbur kaldı. Ve iktidar gençlerin KYK borçlarındaki faizi sileceğini açıkladığı anda Twitter'da binlerce tweetle teşekkürler Kılıçdaroğlu hashtag'e girdi. Yani aslında insanlar o sorunu da kimin çözdüğünü biliyorlar. Tabii biz sadece faizleri silmekle bu sorunun çözüleceğini düşünmüyoruz. Aynı zamanda gençlere ödeme kolaylığı ile ilgili de yöntemler sunuyoruz. Birincisi, gençler bir işe girene kadar, yani devlet onlara bir iş bulma görevini yerine getirene kadar bu borcu ödemeyecekler. Devlet onların bir işe girmesini bekleyecek. Şimdiki sistemde
Bu da çok önemli. Bölüyorum kusura bakmayın ama istihdam nasıl sağlanacak? Yani onlarca veterinerlik fakültesi var ama kaç veterinere ihtiyaç var?
evet.
Yani bu istihdam nasıl sağlanacak? Öğretmen fazlalığı var ama yeterli alan yok. Bunu nasıl sağlayacaksınız?
Yani öğretmenler konusu benim katıldığım bütün söyleşilerde, programlarda dile getirdiğim bir konu. Bir kere sistemde zaten bir matematik hatası var.
<laughs> Evet.
Türkiye'de TÜİK'in rakamlarına göre bile 170-180 bin öğretmen ataması olduğunda bugün Türkiye'deki öğretmen sorunu ortadan kalkıyor. Yani atanamayan öğretmenlerden 180 bin tanesini atadığımız zaman hiçbir okulda öğretmen eksiği olmuyor ve çok insani şartlarda, hani sınıfların kapasitesi de çok arttırılmadan normal şartlarda 180 bin öğretmenle Türkiye'de öğretmen sorunu kalkıyor. Peki Türkiye'de kaç tane öğretmenlik mezunu var? 800 bine yakın. Yani siz devlet olarak 170-180 bin öğretmene ihtiyacınız olan yerde 800 bin kişi mezun etmişsiniz. Bu zaten matematik hatası, sistem hatası.
İşte istihdamı siz nasıl sağlayacaksınız? Bir istihdam yok çünkü.
Evet, yani işte bunun bir kere planlaması yapılması lazım. Devletin akılcı bir politikayla bundan 10 sene sonra, 15 sene sonra bile kendisine ne lazım biliyor ve buna yönelik bir eğitim sistemi inşa ediyor olması lazım. Yani sizin 180 bin öğretmene ihtiyacınız varsa 200 bin öğretmen mezun edersiniz. Belki başkaları mezun olduktan sonra başka alanlara yönelir diyerek bu sistemi kurarsınız. Siz zaten 600 bin kişiyi İşsiz kalacağını bile bile ya da daha doğrusu kendi alanında çalışmayacağını bile bile mezun ediyorsunuz. Bir kere sistemi bir doğru kurmak lazım. İhtiyaca göre, tabii ki ihtiyaca göre dizayn etmek lazım.
Kontenjanları kapatmak gerekiyor.
Çünkü çağ değişiyor. Başka meslekler öne çıkıyor. Başka teknolojiler gelişiyor ve alanları, kontenjanları oralara yönlendirmek lazım. İkincisi üretimi teşvik etmek lazım. Yani bizim ülkemizin çok ciddi kaynakları var. Bugün dünyadaki en çok vergi toplayan, yani vatandaşın en çok vergi yükü bindiren ülkelerden bir tanesiyiz. Çok ciddi de gelirler toplanıyor. Ve biz bunları ne yapıyoruz? Rant projelerine gömüyoruz. İktidarın işte o ortadan kaybolan 418 milyar dolar şeyi var ya, bugün Türkiye'deki bütün insanların işsizlik problemini çözebilecek, hatta daha fazlasını çözebilecek bir para. Ama biz o rant projelerini aktarıyoruz. Bugün Türkiye'de fabrikalar, insanlar iş alanları kurmak yerine Kanal İstanbul gibi anlamsız bir rant projesine paraları gömmeye, daha doğrusu oralara yönlendirmeye çalışıyoruz.
Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu da sık sık şunun altını çiziyor. 418 milyar doları Türkiye'ye geri getireceğim.
Evet.
Diyelim geldi 418 milyar dolar. Bunun ne kadarından gençler faydalanacak?
Ya bunun tamamından gençler faydalanacak çünkü gençler bu toplumun bir parçası. Otomatik olarak ailelerine geri dönüş olduğunda para gençlere de geri dönmüş olacak. Yani vatandaşın tamamı bundan faydalanacak. Çünkü aslında vatandaşın kendisinin parası. Hani biz dışarıdan bir parayı getirmiyoruz. Vatandaşın çalışarak, alın teri dökerek, aylarca, yıllarca bu ülkeye hizmet ederek topladığı, kazandığı ve devletin hazinesine koyduğu para rant projeleriyle bu ülkenin dışına kaçırıldı. Yani hiç uçak inmeyen havalimanlarına bugün devlet ödeme yapıyor. Ya siz bunu uçak ihtiyacı olmadığını göremeyecek kadar saf mısınız? Değilsiniz. Siz biliyorsunuz aslında oraya uçak inmeyeceğini, buna gerek olmadığını ama oraya o inşaatı yapıyorsunuz ki birileri oradan para götürsün. Ve bu paralar aynı zamanda yurt dışına kaçırılıyor. Ne yapıyorlar? Gidiyorlar İngiltere'de gayrimenkuller satın alıyorlar. Amerika'da inşaatlar yapıyorlar. Yani hani Türkiye'de de tutmuyorlar parayı. Çünkü biliyorlar ki yarın bir iktidar değiştiğinde bu paralara birileri diyecek ki nereden kazandın kardeşim bu paraları ya da bu paralar kaynağı ne? Devletin parası bunlar aslında diyecek. Oralara götürüyorlar ama dünyadaki, Genel Başkanımız hep söylüyor, dünyadaki hiçbir uluslararası mahkeme bir devletin soyulmasına göz yummaz. Paralar nereye gittiyse oradan da aynı şekilde geri getirilir.
Ki genç seçmen oy kullanacak, sandığa gidecek. 14 Mayıs'a az kaldı. Öğrencilerin seçim sorunu nasıl çözülecek? Çünkü seçimler Haziran'dan Mayıs'a öne çekildi.
Evet.
Siz bunu nasıl sağlayacaksınız?
Yani birincisi zaten hani öğrencilerin oy kullanamaması için seçimin tarihi 14 Mayıs.
Nasıl bir formül düşündünüz?
Yani 18 Haziran'dan 14 Mayıs alınmasının temel gayesi bu. Çünkü bir başka mantığı olsaydı bundan önce de aynı şeyler olabilirdi. Ama Türkiye'de zaten seçimler Haziran ayında yapılıyor. Gelenek bu. 2018'de de Haziran ayında yapılmış. 2011'de de Haziran ayında yapılmış. 2015'te de Haziran ayında yapılmış. Yani son seçimlere baktığımızda işte bir 2015'teki tekrarlanan seçimler vardı Kasım'da ama onun da aslı Haziran'daydı.
Bütün seçimler Haziran'da yapılmış. Ne oldu da bir ay önce aldınız? Hani biz aylarca dedik ki erken seçim yapın. Türkiye'yi batırdınız, ekonomisini çökerttiniz. Bu ülkenin bir an öncesinden kurtulması lazım, erken seçim yapın. Yapmadılar. Seçimlere çok az bir tarih kaldığında da dediler ki biz 18 Haziran'da değil de 14 Mayıs'ta yapmak istiyoruz. Niye 14 Mayıs'ta yapıyoruz? Ne farkı var? İki sebebi var. Birincisi 14 Mayıs'la 18 Haziran tarihleri arasında doğacak gençlerin oy kullanmaması. İkincisi de üniversite öğrencilerinin sandığa gidememesi.
Hedef gençlerdi yani.
Çünkü oy alamıyorlar gençlerden. Yani kendi dönemlerinde yetişmiş gençler bir an önce bu iktidardan kurtulmak istiyor. Ve diyorlar ki bizim bunların oyunu alamıyorsak sandığa katılımını engellememiz lazım. Yani zaten kendilerinin oy alma gibi beklentisi yok. Görüyorlar, anketlerde de görüyorlar, sokakta da görüyorlar. Gençlerle sohbet ettiklerini de görüyorlar. Diyorlar ki bari sandığa katılımlarını engelleyelim. Şimdi ortada çok büyük bir belirsizlik var. Üniversite öğrencilerinin oy kullanma meselesi. 30 Mart'ta bir karar açıkladılar. Dediler ki kapatılan üniversitelerde 3 Nisan tarihi itibariyle hibrit eğitime geçiyoruz. Niye 30 Mart'a bıraktılar bu karar? Çünkü 2 Nisan'da öğrencilerin ikametgah değiştirmesiyle ilgili süre doldu. Yani oldu bittiye getirdiler. Öğrenciler ne yapacağını şaşırdı. Ve orada da şöyle bir tuzak var. Dediler ki vize sınavlarınız online olacak ama final sınavlarınız, yani nedense tam seçime gelen final sınavları üniversitelerin kararına bırakılacak. Online de olabilir, yüz yüze de olabilir. Yani şimdi genç diyor ki ben ikametgahımı aldırsam ailemin olduğu yere, hadi beni çağırırlarsa üniversiteye. Ya da üniversitemin olduğu yerde kalsın ama hadi gelmenize gerek yok derlerse ne yapacağım diye belirsizlik içerisinde kaldı ve ikametgahını değiştiremedi. Şimdi bununla ilgili engellemeleri yapıyorlar ya, biz de tabii ki buna yönelik hazırlıklar yapıyoruz. Bununla ilgili bir çalışmamız var. Yani geçen Ramazan'da hayata geçirdiğimiz bir proje vardı. Çok da beğenilmişti. Askıda Genç Bilet diye bir kampanya yapmıştık. Çünkü biz Ramazan'da öğrenci evlerini ziyaret ediyorduk. Diyorduk ki yani gıda fiyatları çok arttı. Öğrencilerle beraber iftar yapalım. Hem sohbet etmiş oluruz hem de onlara sıcak bir yemek sunmuş oluruz. Arkadaşlarımıza, annemize, babamıza rica ettiğimiz yemeklerle. Onlara sofralarına konuk oluyorduk. Konuşmalarda şunu fark ettik. İnsanlar bayramda ailesinin yanına gidemiyor. Çünkü bir KYK kredisiyle gidiş dönüş bilet alamıyor. Dedik ki biz buna ne yapabiliriz? Arkadaşlarla oturduk, toplandık. Böyle bir proje geliştirelim. Hani gençlerde bir sorun var. Askıda genç bilet yapalım. Nasıl yapacağız? Bir kampanya başlatalım. Bir sürü Türkiye'de gönüllü insan var. Amcalarımız, teyzelerimiz bayramda çocuklara verecekleri harçlıkları oraya yatırdılar. Çok büyük bir para toplandı ve binlerce öğrenci o havuzda toplanan parayla biletini aldı. Annesinin babasının yanına gitti. Bunu da çok şeffaf bir şekilde yaptık bir internet sistemi ortamında. Güvenli bir denetimde öğrenci belgesini de kontrol ederek, ikametgahını da kontrol ederek. Çünkü bağışların da güvenini kazanmak gerekiyor bir yandan.
Çok güzel bir sistem oturttuk. İnsanlar bayramda şey oldu. Şimdi dedik ki bunun aynısını seçimde de yapabiliriz. Yine büyük bir bağış kampanyası başlatırız. İnsanlarda bu konuyla ilgili çok büyük bir gönüllülük var. Milyonlarca lira buraya bağışlanır. Ben ona inanıyorum. Bunu yapacağız ve demokrasi bileti adıyla bir kampanya başlatacağız. İnsanlar bize seçimde oy kullanacakları yerle öğrenci belgelerini doğrulayacağımız bir belge yükleyecekler sisteme. Bunu sunacaklar bize. Biz de bunun üzerinden öğrencilerin biletlerini temin edeceğiz. Nasıl temin edeceğiz? Bu havuzda toplanan gönüllülerin oluşturduğu parayla. Ve gidecekler öğrenciler. Gerekirse baktık toplu sayıda öğrenci var orada. Otobüs tutacağız onları memleketlerine gönderebilmek için. Bu organizasyonu sağlayacağız ve öğrenciler gidecek, oylarını kullanacaklar. Orada biz insanların hangi partiye oy vereceğini bilemeyiz. Bizim böyle bir gayemiz de yok. Hangi partiye oy verecekse o genç gitsin kendini ifade etsin. Demokrasi budur. Sandığa gitsin desin ki ben özgür tercihimle, özgür irademle bu oyu kullanıyorum. İstiyorsa AK Parti'ye versin, istiyorsa Milliyetçi Hareket Partisi'ne versin, Cumhur İttifakı'na versin. Bunlar çok vermiyorlar. Öyle bir ihtimal çok gözükmüyor Türkiye'de, onlara oy verecek genç seçmen çok az ama oralara bile verecekse önemli değil. Gençler düşüncelerini ifade etsin. Biz bu kampanyaya çok ciddi şekilde hazırlandık ve hayata geçiriyoruz.
Peki sizin iktidarınızda askıda bilete ihtiyaç kalacak mı?
Tabii ki kalmayacak. Yani bu zaten bir geçici önlem. Hani biz çok ünlü bir söz vardı, hani ortadan yoksulluğun kaldırılmasını istiyoruz. Onlar yardım edilmiş yoksullar istiyor. Yani ortada bir yoksulluk olsun, biz bunlara yardım sağlayalım. Halbuki biz bunu istemiyoruz. Biz yoksulluğu ortadan kaldırmak istiyoruz. Türkiye'de gençlerin bilet alması bile yani o kadar barem düştü ki. Eskiden ev almak, araba almak konuşulurdu gençler için. Ya araba almasın gençlerde, o da lüks denirdi. Bir ara cep telefonuna düştü bu. Hani gençlerin cep telefonu, evet, gençlerin cep telefonu alması lüks görülmeye başlandı.
Sokak röportajlarında evet özellikle.
Oradan da çıta aşağı düştü. Şimdi otobüs bileti alması, uçak bileti alması lüks görülmeye başlandı. Hani barem gitgide aşağıya düşüyor. Biz tabii ki bunu ortadan kaldıracağız. Yani gençler çok rahatla seyahat edebileceği, kendi cep telefonlarını rahatça alabilecekleri, harçlıklarıyla araba alabilecekleri. Yani bugün Türkiye'de bir gencin araba alma hayali falan yok. Öyle bir şey ortadan kalktı yani. Sıfır bir araba almak neredeyse 1 milyon TL'ye mal olmuş. Hangi genç ne kazanıyor da 1 milyon TL'ye bir araba alabilir ya da ev alabilir? O hayallerde biz otobüs, uçak bileti almaya kadar düştük. Tekrar inşallah o seviyelere çıkartacağız ülkeyi.
Telefon demişken, teknolojik aletler demişken akla sokak röportajları geliyor bir yandan. Sokak röportajlarında tansiyonu çok yüksek gençler görüyoruz. Yani 20 yaş, 30 yaş büyük kendilerinden insanlarla hiç kuşkusuz her sohbete girebiliyorlar, her çatışmaya, yani çatışmadan ziyade her kavgayı edebiliyorlar. Gençlerin tansiyonu çok yüksek. Siz bu tansiyonu düşürebilecek misiniz?
Tabii ki düşüreceğiz. Yani az önce söylediğimiz pek çok şey aslında gençlerdeki tansiyonun yükselmesinin sebebi. Bugün bahsettiğimiz yoksulluk, gençlerin yokluk çekmesi bu tansiyonun artmasına sebep olanlardan bir tanesi. Çünkü artık çok evrensel bir çağda yaşıyoruz.
Anında dünyanın neresinde ne oluyor gençler görebiliyorlar ve diyorlar ki benim dünyadaki akranlarım bambaşka bir hayat yaşıyor. Ben Türkiye'de bambaşka zorluklar içerisinde bir hayat yaşıyorum. Halbuki benim aynı teknolojik aletlere, aynı özgürlük ortamına sahip olmam imkansız değil. Bunu engelleyen bir iktidar var. Ben bu iktidardan kurtulmalıyım diyor. Bir gencin PlayStation alabilmesi bugün hayal olmuş ülkede. Avrupa'daki yaşıtları harçlıklarıyla alıyorlar bunu. Genç bunu görünce diyor ki ya benim akranım Avrupa'da bunu harçlıklarıyla alabiliyor. Ben annemin babamın maaşıyla neredeyse bunu alamıyorum. Burada bir problem var diyor ve bu gence mutsuzluk, tansiyon sizin söylediğiniz gibi yüksek şikayet olarak geri dönüyor. Burada zaten onlar da sorunun çözümünü biliyorlar. Diyorlar ki benim bu iktidardan kurtulmam lazım. Bazen işte iktidar destekleyen kendi yaş büyükleri ve tartışmaya girmelerinin sebebi de bu. Diyorlar ki ya bu kadar yokluk, bu kadar zorluk var. Siz bu iktidarı hala desteklemeyin. Gelin bak biz kurtulmak istiyoruz. Siz de bunun önüne tıkamayın, beraber kurtulalım. Çünkü siz de aynı mutlu ortamı yaşamayı hak ediyorsunuz diyorlar.
Genç Osman Bey, şu olacak mı? Çıkar telefonunu göster tartışması son bulacak mı?
Yani burada dediğimiz zihniyetin değişmesi lazım. Bir kere cep telefonunun lüks olarak görülmekten vazgeçeceği bir ülkeye yaşamamız lazım. Yani insanlar şunu demesi lazım ki cep telefonu ne ki, çok basit, çok rahatça anlam bir şeye dönmesi lazım.
Siz bunu sağlayabileceksiniz yani.
Tabii ki sağlayacağız. Ya diyorum ya bu ülkenin o kadar büyük kaynakları var ki doğru kullanıldığında emin olun bunların hepsi çok basit şeyler. Sağlayan ülkeler nasıl sağlıyor? Yani harçlıklarıyla insanlar bu teknolojik aletleri alabiliyorsa dünyanın başka yerlerinde Türkiye'de de alabilir. Niye alamasın? Sadece bunun için kaynakları doğru kullanmak, bu ülkenin paralarını çalmamak gerekiyor. O ortamda sağlandığında zaten olacak bunlar.
Peki gençler neden yurt dışına gitmesin, Türkiye'de kalmaya devam etsin ve size neden oy versin? Bunları bize özetle yani tanımlamanızı istesem, bize bu sebeplerden dolayı oy vermeliler diye.
Birincisi Türkiye'deki gençlerin %80'ine yakını yurt dışına gitmek istiyor. Bu tespitten başlamamız lazım. Bu bir ülkenin içine düşebileceği en kötü durum. Yani kendi gençleri %80 oranında yurt dışına gitmek isteyen bir ülkenin ilerleyebilmesi mümkün değildir. Kendi varlığını sürdürebilmesi de mümkün değildir. Bu ortamdan Türkiye'yi acilen uzaklaştırmamız lazım. Bunun için az önce saydığımız pek çok şey var. Öncelikle demokratik bir ortamın sağlanması lazım. Liyakat sisteminin gelmesi lazım. İnsanlara ekonomik bir refah ortamı sağlanması lazım. Düşünce özgürlüğü, ifade özgürlüğü gelmesi lazım. Rahatça, mutlu bir şekilde bu ülkede yaşayabilecekleri ortamı sağlamak lazım. Bunlar sağlandığında bir kere yurt dışına gidişler olmaz zaten. Niye gitsin insanlar? Bu ortamda kalırlar. Biz bunları sağlayacağımızı söylüyoruz. Yani bir genç tweet attığı için kapısında polis görmeyecek. Bu çok zor bir şey değil ki. CHP bunu nasıl yapacak? Emniyete, adli makamlara bununla ilgili talimat verecek.
Sizi istediği gibi eleştirebilecek sosyal medyada.
Tabii ki yani bu ortamı sağladığın zaman, demokratik ortamı, insanlar bu rahatça ifade edebildiğini ya da konserlere gidebildiğini, bir şey alabilmek için servet ödemediğini gördüğünde diyecek ki ben niye buradan gideyim ki? Annem, babam, sevdiklerim, okul arkadaşlarım, çocukluk arkadaşlarım hepsi burada. Ben burada yaşamaya devam edeyim diyecekler. Bir gencin CHP'ye oy vermesi için Bunların hepsi yeterli. Çünkü bunlar çok basitçe değişebilecek. Bir zihin değişikliğiyle ortadan kaldırılabilecek sorunlar. Biz bunları zihin değişikliği yaparak ortadan kaldıracağımızı söylüyoruz. İkincisi, biz kendimiz de aynı sorunları yaşadığımız için gençlerin sorunlarına en iyi çözüm önerileri olan partiyiz. Daha yeni pek çok maddesini konuştuk. Biz bu sorunları yaşadık ve bununla ilgili çok önemli tespitler yaparak çözüm önerileri getirdik. Eğer bu sorunlar çözülecekse CHP iktidarında çözülecek ve gençler burada kendi sorunlarına yönelen ve çözen bir parti olduğu için de CHP'yi tercih edecekler. Bu anketlerde de gözüküyor. Zaten genç seçmen arasında biz rakiplerimizin çok önünde bir partiyiz. Bu ivmeyi de daha da arttıracağız. Yani 14 Mayıs'ın sandıkları kapanana kadar biz bir oy daha fazla nasıl alırız? Bir genci daha fazla nasıl ikna ederiz? Bunun çabasında olacağız ve rekor oyla da gençler arasında bundan önceki seçimlerde bir partinin elde edemediği kadar yüksek bir oyla seçimleri tamamlayacağımıza inanıyorum.
Genç Osman Bey, yayınımıza katıldığınız ve sorularımızı yanıtladığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizinle program yapmak çok güzeldi.
Keza sizinle de aynı şekilde. Podcast'ini de Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkanı Osman Killik'i ağırladık. Z kuşağını ve genç seçmeni konuştuk. Gelecek bölümde görüşmek üzere.
Podcast Dinle.